Yeni gelecek il başkanıyla da ilgili olarak ki burada genç bir başkana ihtiyaç var deseniz bir yönlendirme olacak. Kuvvetli abi bu işe hakim olabilecek, herkesi bir araya getirebilecek deseniz yine bir isme yönlendirme olacak ve diyeceksiniz ki İlker bundan bahsediyor.
EnglishTime Muğla'nın katkılarıyla hazırlanan İlker Cömert'le Bir Yorum başlıyor.
Sevgili seyirciler merhabalar. Efendim geçtiğimiz hafta Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kulak Burun Boğaz bölümünde ufak bir operasyon geçirdim. Sıtkı Koçman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kulak Burun Boğaz Servisi değerli hekimlerine, asistanlarına ve çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Bu rahatsızlığım döneminde bana yol gösterip yanımda olan, destek veren Menteşe Devlet Hastanesi Başhekimimiz, Muğla için çok önemli bir değer olduğunu düşündüğüm operatör doktor Şadi Ballı hocama da çok çok teşekkür ediyorum. Efendim Muğla'da rahatsızlığın nüksetmesiyle birlikte hemen iki adımda gidebileceğiniz bir devlet hastanesi olmasının önemini işte insanın başına gelmeden bilemiyor ama başınıza geldiği zaman çok daha iyi görebiliyorsunuz. Hocamın hızlı teşhis, tedavi ve yönlendirmesiyle gerçekten hızlı bir şekilde sağlığıma kavuştum. Hani Muğla'da Sıtkı Koçman Eğitim Araştırma Hastanesi ilk yapıldığında bu kadar büyük bir hastaneye gerek var mı diye soranlar da olmuştu. Gelinen noktada yoğunluk nedeniyle Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi gerçekten taleplere cevap vermekte, hastalara cevap vermekte oldukça zorlanıyor. Efendim Menteşe Devlet Hastanesi'ni de sevgili Şadi Ballı hocam önemli dokunuşlarla ayakta tutmak için çok büyük çaba sarf etti ve onun ve arkadaşlarının sayesinde gerçekten hala orada bir acil hizmeti veren bir hastanemiz, orada poliklinik hizmeti veren bir hastanemizin olması bizler için son derece önemli. Artık diğer illerde olduğu gibi, özellikle hemen yanımızda Aydın ilindeki örneği gibi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin ayrılıp ayrı bir hastane olması, bir başka şehir hastanesi ya da adına ne diyorsanız ikinci bir hastane olması ve Menteşe'de de Menteşe Devlet Hastanesi'nin ki yeterince yeri var, hemen 200, 300, 400 yataklı neyse nasıl oluyorsa geliştirilmiş modern, çağdaş bir Menteşe Devlet Hastanesi'nde hızlı bir şekilde projelendirilip ihalesinin de yapılması gerekiyor. Bunu özellikle Muğla'daki vatandaşlarımız, yaşlı insanlarımız özellikle uzaktaki hastaneye, hele o hastaneye de yoğunluk vermemek açısından son derece önemli olduğunu gerçekten bizzat görmüş oldum. Efendim bu bağlamda hastane projemizin siyasilerimiz tarafından da hemen ele alınmasında çok büyük fayda var. Ayrıca Menteşe Devlet Hastanesi'ndeki tüm hekimlerimiz de son derece başarılı isimler. Özellikle çevre ilçelerden gelen hastaların, vatandaşların da olduğu düşünülecek olursa 3 hastaneyle sağlık hizmetlerinin sorunsuz bir şekilde yürütülebileceğini düşünüyorum. Sevgili seyirciler, hem AK Parti'de hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanlığıyla ilgili süreç devam ediyor. Efendim işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde neler olacak? AK Parti'de nasıl bir karar verilecek? Aslında biz bunu basın olarak beklesek de vatandaşın çok da umurunda değil. Tabii vatandaş kendi derdine düşmüş durumda. Sevgili seyirciler, AK Parti'de Haluk Laçin'in istifasını sunmasının ardından geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz yönetim kurulunun istifası istenmişti. Şimdi birçok adayın ismi dönüyor ama bu süreç uzadıkça, yani il başkanı belirlenmedikçe bence bu AK Parti'ye Muğla'da daha da büyük zarar veriyor. Bir an önce birleştirici, güler yüzlü, iletişime açık, basınla ilişkileri kuvvetli ve AK Parti ile ilgili önemli projeleri özellikle vatandaşın dertleriyle dertlenebilecek bir il başkanına ihtiyaç olduğu kesin. Sayın Haluk Laçin de hakkını yememek lazım. Göreve ilk başladığında önemli projeleri sunan, basınla haftalık buluşmalar gerçekleştiren, efendim işte ben ilçe belediyelerinde eğer bunun üstüne çıkamazsam kendimi başarısız sayarım diyen son derece nazik, son derece kibar, önemli bir isimdi. Ama belki de Sayın Laçin'in il başkanlığı böyle farklı bir döneme, farklı bir zamana denk gelmesinden kısa sürdü ve istifasını istedi. Yeni gelecek il başkanıyla da ilgili olarak ki burada genç bir başkana ihtiyaç var deseniz bir yönlendirme olacak. Kuvvetli abi, bu işe hakim olabilecek, herkesi bir araya getirebilecek deseniz yine bir isime yönlendirme olacak ve diyeceksiniz ki İlker bundan bahsediyor. Onun için bunu çok söylemeye gerek yok. Hiç şüphesiz AK Parti Genel Merkezi buradaki çalışmalarının ardından bir karar verecek ve bir il başkanı atayacaktır. Efendim kim atanırsa atansın. Efendim Sungur köyündeki vatandaşa ulaşamazsa, Gazeller'deki köyde vatandaşla kahvede oturup bir çay içemezse, Seydikemer Doğanlar köyüne hiç uğramaz ve nerede olduğunu bilmezse, Çenger köyü nerededir, hangi ilçededir, bu ilçede yaşayan vatandaşların derdi sorunu nedir bilmez, dertlenmez, öğrenmek istemezse, Milas'ın hangi yerinde hangi sorun var, Bodrum'un hangi köyünde ne türlü dertler var bilmez, bilmek istemezse kimin il başkanı olduğunun çok da önemi yok. Efendim burada bir iki il müdürüyle uğraşınca, bir iki ufak tefek atama yapınca il başkanlığı olmuyor. Eğer güçlü, siyaseten de bulunduğu partiyi ileriye taşımak isteyen bir il başkanı ve yönetimi olacaksa işte Muğla'da vatandaşın kalbine dokunabilmeli, vatandaşa dokunulabilmeli, şehirde, köyde vatandaşlarla bir arada onların dertlerini dinlemeli ve sorunlara çözüm bulmalıdır. Artık AK Parti'de bunun için bir birliktelik zamanı geldi de geçiyor bile. Öte yandan çok önemli STK'lar, çok önemli STK başkanları önemli görevleri de başarıyla yerine getiriyorlar. Efendim uzun zamandır size bahsetmek istediğim Muğla Diş Hekimleri Odası'nın Diş Basın isimli bir yayını vardı. Gündem o kadar yoğundu ki bu dergiden size bir türlü bahsedemedim. Diş Hekimleri Odası Başkanı Sayın Doruk Alp gerçekten Son derece önemli çalışmalarla dikkatimizi çekiyor son dönemde. Kendisini Perşembe günü hazırlayıp sunduğum Merkez Basın programına da davet ettim. Merkez Basın'da Diş Hekimi Odası'nın işte Rodos'taki, yurt dışındaki çalışmaları, genel olarak Sayın Doruk Alp'in ülke genelinde ve uluslararası anlamda neler yaptığını, birlikteliklerini, ekibiyle birlikte çalışmalarını sizlere iletmeye çalışacağım. Efendim sadece Doruk Alp dedi ki işte geçtiğimiz haftalarda konuk olarak aldığımız Muğla Mermerciler Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Işık. Önümüzdeki Ekim ayının ilk haftasında çok önemli bir buluşmaya ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor Muğla Mermerciler Derneği. Efendim bu etkinlik Muğla için, Muğla Mermeri için ve Muğla'daki tüm kamu kurum ve kuruluşları için, Muğla'da yaşayan vatandaşlar için inanılmaz önemli bir sempozyum, önemli bir etkinlik. Efendim işte buna ilave edebilirsiniz. Geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz haftalarda konuşulan hipodrom meselesinde Muğla Gelişim Platformu'nun, Muğla Gelişim Derneği'nin başkanı Muğla için çabalarını, Menteşe için çabalarını biliyoruz. Çok ilginç, çok başarılı Beş Kazalılar Derneği Başkanı Devrim Karakuş'un, Muğla'nın sevilen, tanınan simalarından Sayın Karakuş'un yaptığı önemli çalışmaları, projeleri biliyoruz. Bununla birlikte bunların tabii sayısı arttırılabilir. Efendim mesela bunlardan bir diğeri Göktepe Kültür ve Dayanışma Derneği. Başkanı Sayın İbrahim Şahin'i de geçtiğimiz haftalar yine Merkez Basın programında konuk ettim ve bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu harika bir Göktepe şenliğine birlikte tanıklık ettik. Bütün Muğla protokolü harika bir etkinlikte, sabahtan akşama kadar süren bir etkinlikte bir araya geldiler. Hatta sevgili seyirciler bu şenlikte Göktepe şenliğini Merkez TV olarak sabahtan akşama kadar bütün etkinlikleriyle birlikte canlı olarak dünyanın her yerindeki Muğlalılara, Menteşelilere, Göktepelilere ulaştırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Efendim Merkez TV ekibimizle birlikte Menteşe Göktepe'deki bu harika şenliği hep birlikte yaşadık. Gerçekten bizler için de son derece önemli ve başarılı bir canlı yayınla bunu tüm dünyaya duyurduk. Bu bağlamda ikinci yılına yaklaştığımız Merkez TV her geçen gün Muğla'nın dünyaya açılan penceresi olma mottosunda önemli bir yol alıyor. Bu bağlamda tüm çalışan görevli, staff, yönetici, Merkez TV'deki tüm ekip arkadaşlarıma yürekten teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum. Efendim YouTube'dan, Facebook'tan, IP adresimizden bizleri izleyerek, Instagram sayfamızdan bizleri takip ederek verdiğiniz destek için de yine Sizlere, sevgili seyircilerimize de teşekkür etmeden geçmek istemiyorum. O kadar önemli STK'larımız ve bu STK'ların başlarında o kadar değerli başkanlar ve yönetim üyeleri, yönetim kurulu üyeleri var ki bu isimlerin de artık siyasette bir takım şeyler söylemeleri, bir takım siyasi partilerde yer almaları Muğla siyasetine farklılık ve bir renk katacaktır diye düşünüyorum. Efendim, siyaset sadece bir kesimin yapacağı, sadece bir mesleğin yapacağı bir alan olmaktan çıkartılmalı. Efendim, şuraya aday, buraya aday olsunlar ya da şuraya başkan, buraya milletvekili olsunlar diye söylemiyorum. Ama siyasetin içinde söz sahibi olmaları, bu kadar önemli işler yapan derneklerin, platformların, STK'ların başkanlarının ve yönetim kurullarının da bu başarılarını siyasetle taçlandırmaları, siyaset adına da bir takım hamlelerde bulunması gerektiğini ve bunun Muğla için son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta İtfaiyeciler Haftası ve İtfaiyeciler Günü kutlandı. Efendim, şöyle Amerikan filmlerine, Avrupa'daki filmlere, hatta bırakın filmleri, şöyle yanı başımızda Yunanistan itfaiyesine bile baktığınızda tüm dünyada itfaiyecilik çok önemli ve prestijli bir meslektir. İnşallah bizim de canla başla çalışan itfaiyecilerimiz, yangın işçilerimiz tüm dünyadaki gibi hak ettikleri değere bir an önce kavuşurlar. Efendim, Amerika'da küçük çocuklara büyüyünce ne olmak istiyorsunuz diye sorduklarınızda %80 itfaiyeci olmak istiyorum diye cevap aldığı bilinen bir istatistik. İnşallah bizde de itfaiyeci öyle önüne gelen herkesin alındığı, oraya işçi almak için bir alanmış gibi düşünülmektense iyi eğitilmiş, iyi eğitim almış önemli bir kurum ve kuruluş olma yolunda ilerler. Böyle olduğu için söylemiyorum. Buna dikkat edilmesi gerektiği için söylüyorum. Efendim, bir bakıyorsunuz günlük kıyafetleriyle, özel günlerde giydikleri harika üniformalarıyla yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da itfaiyeciler toplumun içinde son derece saygın ve önemli bireyler. Muğla İtfaiyesi'nde de ben Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi'nin önemli çalışmalar yaptığını biliyorum. Efendim, o muhteşem araçlara, o muhteşem yangın söndürme kamyonlarına, kamyonetlerine, araçlarına, ekip ve ekipmanlarına bizim de sahip olmamız son derece önemli. İşte Bolu'da gördüğümüz o otel yangınında, yine gördüğümüz birçok orman yangınında nasıl yüreğimizin yandığını biliyorsunuz. İtfaiyeciler toplumun içinde nasıl Avrupa'da ve Amerika'da çok önemli bireyler ve çok önemli bir meslek grubuysa inşallah bizde de itfaiyecilerimiz bu tür bir meslek kuruluşu olma yolunda ilerlerler. Ben bu vesileyle tüm itfaiyecilerimizin, tüm yangın işçilerimizin, yangınla uğraşan herkesin bu haftasını kutlamak istiyorum. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz haftalarda Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri Menteşe'deki kent merkezinde ve yine tabii sadece geçtiğimiz hafta değil, hemen hemen yılın büyük bir bölümünde yol çizgisine, yol çizgi çalışmasına son derece önem vererek o sarı ve güzel çizgilerle Muğla'nın hemen her yerinde, özellikle geçtiğimiz haftada Menteşe'de de önemli bir çalışma yürüttüler. Efendim yürüttüler yürütmesini ama gece sabaha kadar çalışan bu ekiplerin yaptığına saygı göstermeyen insan dışı yaratıklar bu yolların üstünden arabayla geçip asfaltın her yerini lastik iziyle sarı renge boyadılar. Efendim bu nasıl iş Allah aşkına? Yani bunlara en basit tabirle affınıza sığınarak dangalak demek istiyorum. Bu kadar önemli verilen bir hizmete bizim verdiğimiz yanıt böyle mi olmalı? Peki orada bu işi yapanlara da mı saygımız yok? Efendim yol çizgi çalışması hem karayollarımız hem büyükşehirimiz gerçekten özen gösteriyorlar. Dünyada modern şehirlerin, dünyada mükemmel şehirlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi kentin içindeki ve ana yollardaki, ara yollardaki çizgi çalışmalarıdır. Bizde böyle bir hizmet var. Biz bunu bir oyun haline getiriyoruz. Anlaması gerçekten çok zor. Sevgili seyirciler, son olarak Akyaka'da düzenlenen bir organizasyondan bahsetmek istiyorum. Efendim turizmin bittiği, sonuna doğru geldiği şu günlerde Muğla Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Akyaka'da 500'den fazla sporcunun, binlerce antrenör, idareci, veli ve seyircinin katılımıyla Türkiye Petank Şampiyonası gerçekleştirildi. Efendim petank nedir derseniz bocce'nin, hani o demir bilyelerle oynanan, yapılan sporun bir diğer türü. Hani spor turizmi, spor turizmi, alternatif turizm, turizmi işte 12 aya yayalım, şöyle yapalım falan deniliyor ya. İşte onu söyleyenlere bu muhteşem bir örnektir. Ben bu dönemde Akyaka'da, Muğla'da böyle bir hareketlilik yaşattıkları için Muğla Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Kazım Açıkbaş'a, Ula Kaymakamımıza ki son derece önemli bir bürokrat, Ula Belediye Başkanımıza, Ula Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüze, tüm görevli çalışan, antrenör, idareci, yönetici, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyor ve kutluyorum. Efendim turizm sadece ajantaların getirdiği turistlere işte kum, güneş, deniz bundan ibaret değil. Turizmi çeşitlendirmek, turizmi 12 aya yaymak gerçekten önemli. Efendim sadece spor turizmi de değil, spor, sağlık turizmi gibi önemli turizm çeşitlendirilmelerini de gerçekten hayata geçirmek istiyoruz. Efendim artık insanlar Muğla'ya sadece denize girmeye, her şey dahil otellerde yiyip içip yatmaya gelmemeliler.
İnsanlar Dalaman'da rafting yapmaya, Ölüdeniz'de yamaç paraşütü yapmaya, Akyaka'da petank oynamaya, efendim Bodrum'da yelken yapmaya, Ula Akçapınar'da windsurf yapmaya, Akçapınar'da kiteboard yapmaya, Akçapınar'da değişik ekstrem sporlar yapmaya ve Muğla'nın böyle işte Köyceğiz'de kano yapmaya, orada su topu oynamaya, artık tüm dünyadan spor turizmiyle ilgili insanları da Muğla'ya çekme vaktimiz ve bununla ilgili bir çalışma yapma vaktimiz gelmedi mi? Efendim benden bu haftada bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir yorumda tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.